Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün balık burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı güzel kalbinizden dolayı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, sevgili balık burçları. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Evet dostlarım. Evet, burada ilk gördüğüm böyle gidiş dönüşlü bir yol olmuş arkadaşlar. Bir yere gitmişsin. Sanki orada bir şeyler yapmak istemişsin. Sanki böyle ya da yeni yaptırdığın bir evine falan mı gittin bilmiyorum ama bir yola gitmiş gelmişsin. Orada böyle aile büyüklerinden böyle nasıl söyleyeyim, biraz bir laflar olmuş arkadaşlar. Biraz canını sıkmışlar diyebilirim sana. Sanki bilmiyorum yani umduğun gibi olmamış o gidip geldiğin yol, biraz bu yüzden canın sıkılmış diyebilirim arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da iki kişi karşı karşıya gelip, bunlar ikisi de kadın arkadaşlar. Böyle bir şeyi konuşuyorlar ama birbirlerine karşı böyle ikisi de sanki tırnaklarını çıkarmışlar adeta. İkisinin birbirine bir kızgınlığı var diyebilirim. Bu da sanki böyle bir kişiyle, parayla ilgili gibi diyebilirim arkadaşlar. Bir sorunla ilgili, ya bir şahıs ya bir parayla ilgili bir sorun olmuş sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada da bakın hanenizin üstüne yağmur yağıyor. Bir bereket alacaksınız. Maddi durumunuzda bir iyileşme olacak. Yani daha önce sanki böyle bir sıkıntı çekmişsiniz parayla ilgili. Sanki böyle bir kaygıların varmış. Hala süren böyle bir korkuların var gibi ama adeta hani bereket yağacak hanenin içine, bu parayla ilgili korkuların, kaygıların silinip gidecek arkadaşlar. Yani maddi durumun sanki böyle çabucak bir iyileşme dönemine girecek. Yani bir sıkıntıdan nasıl kurtulduğunu da, yani diyeceksin ki gerçekten ben maddi bir sıkıntı çekiyordum ama yani nasıl bir bereketlendim, ne oldu, nasıl oldu derken böyle o sorunuzu halledeceğiniz bir bereket yağmurunuz olacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da iki tane kalp böyle karşı karşıya duruyor. Bu kalbi boş olanlar için yeni bir hayat arkadaşı, yeni bir yol arkadaşı diyebilirim. Yeni bir ilişkiniz başlayabilir arkadaşlar. Eğer ki evliyseniz de hanenizin içinde muhabbetin artacağı, yani karınızla ya da kocanızla genel olarak baktığım için söylüyorum, dengelerin kurulacağı, birbirinizi anlayacağınız bir döneme girdiğinizi söyleyebilirim sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da elinde valiz olan birisi var. Sanki böyle bir yere gidiyor. Gitme zamanının sanki geldiğini düşünüyor gibi. Yani Beklediği bir haber varsa işle güçle ilgili öyle ya da gençtir, evlenmek istiyordur, düğün zamanı yaklaşmıştır. Yani böyle sanki bir gitme zamanı gelmiş, yani bir gitme vakti gelmiş adeta sevgili arkadaşlarım. Ama sadece bu aşamada biraz nasıl söyleyeyim size, hani hem giderim hem ağlarım olayı gibi. Gideceğiniz yer mutlu olacağınız bir yer arkadaşlar. İş içinde giderseniz de ya da yuvanızdan, ailenizden yeni bir yuva kurmak için de yola çıkarsanız da mutlu olacağınız güzel bir yere doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada sanki böyle geçmişe bir örtü çekmişsin. Hani büyük bir sorumluluk altına girmişsin daha önceki dönemlerde. Ama artık ona bir örtü çekiyorsun. Yani artık o sorumluluğun altına girmek istemiyorsun. Artık yorulmuşsun. Gerçekten bu sorumluluklardan yorulmuşsun. Yani olabilecek aksilikleri, her şeyi, maddiyatı, maneviyatı, çocukları, eşi, anneyi, babayı, bütün sorumlulukları böyle omuzlarında hissetmişsin. Artık yani onun üstüne bir örtü çekmek istiyorsun. Artık o sorumlulukların altında ezilmek istemediğini söylüyorsun. Ha, bu hani şey derler, iyi mi olacak? Hayır. Hani 40 yıl sırtında gezdir, bir gün indirdiğinde tepkiler alacaksın ama sen yolunu ve önünü çizmeye karar vermişsin. Evet arkadaşlarım, burada da elinde bir terazi duruyor. Bir konuda bir denge olacak hayatında. Bir şey dengelenecek hayatında. Yani bu nasıl söyleyeyim, daha önce böyle dengesizlik olan, yani size haksızlık yapılan bir olay varsa burada bir kazanca geçeceksiniz. Yani bir dengelenecek, sizin kıymetinizi bilecek birileri olacak. Ya da miras konusunda falan bir dengesizlik olduysa, maddiyatla ilgili iş yerinde haksızlığa uğradıysanız bu konuda da bir denge olacak. Yani bu elinizdeki terazi sizin adalet terazisi gibi hak ettiklerinizi alacağınızı gösteriyor sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada da birine karşı böyle bir güvensizlik hissediyorsun. Adeta onun söylediğinde de şüpheli bakıyorsun. Onun yaptıklarına da şüpheli bakıyorsun. Sanki böyle ona karşı bir güvensizlik oluşmuş sende. Yani bunu da karşındaki insana söyleyeceksin. Ben artık sana bak böyle böyle bunları yaptığından dolayı böyle sorun yaşıyorum. Ya kendini düzeltirsin ya biz bu işi yürütemeyiz ya da bu ilişkiyi yürütemeyiz gibi böyle bir konuşmanız olacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da bir yılan var arkadaşlar. Böyle hanenizin kenarında duruyor. Bakın eline fırsat geçse size düşmanlık yapan birisi var arkadaşlar ama Allah eline fırsatı vermiyor. Hanenin kenarında duruyor. Yani Bilmiyorum. Bu hanenin kenarında durduğuna göre öyle çok uzak insanlar değil. Yine hane içindeki birinin sebep olduğu bir sorundan dolayı da olabilir arkadaşlar. Yani eğer uzak biri ise yine hane içinde birinin yüzünden böyle bir düşmanlıkla uğraşıyor olabilirsiniz ya da uğraşmış olabilirsiniz. Ama eline hala böyle sinsi duruyor, vazgeçmiş değil. Hani bir fırsatını arıyor adeta sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada elinde böyle bir tane testere var arkadaşlar. Bu senin bir konuda becerini, bilgini, mesleğini öne çıkaracağın bir şey olabilir sevgili dostlarım. Yeni bir iş kurma. Yani bilginle, becerinle tekrardan öne çıkma gibi bir süreçte olacaksın. Evet arkadaşlarım, burada da iki tane ayrı yerde para duruyor. Birisi yolun başında, birisi yolun kenarında duruyor arkadaşlar. Ama bunun hemen altında da iki tane temiz sayfa var. Yani parayla ilgili çözülecek bir olayınız olacak. Belki şimdiye kadar hak ettiğiniz, alamadığınız bir parayı alacaksınız. Ya da yaptığınız bir işte kapılar size açılıyor. Gerçekten çok güzel kazançlara geçeceğiniz bir dönemdesiniz. Evet sevgili dostlarım, şimdi evet arkadaşlar şöyle gösterebilirim. Evet sevgili dostlarım, bir ev ya da araba almak isteyenler 5 hafta içinde ya da bakın burada 5 rakamı çıkmış, 5 ay içinde bu isteğine kavuşuyor arkadaşlar. Yani kendine bir hedef koymuşsun zaten, bu isteğine kavuşacaksın. Evet sevgili dostlarım, burada da adının içinde E harfi olan, S harfi olan, Y harfi olan birisi bir yolculuğa çıkıyor arkadaşlar. Aniden bir yolculuğunuz olacak. Orada da sizi karşılayacak olan 2-3 kişi var. Yani bir yere gideceksiniz. İnşallah hayırlı yolculuklarınız olur. Evet sevgili arkadaşlar, burada da bir güne bakan çıkmış. Güne bakan her zaman dediğim gibi hanenin içine doğacak güzel olaylardır, müjdeli haberlerdir, güzel şeylerdir. Berekettir ayrıca arkadaşlar. Bereket görüyorum. Bu seferki balınızda hep bereket. Parayla ilgili, haneyle ilgili, aşkla ilgili bereketler var. Evet sevgili dostlarım, burada da bir anahtarınız duruyor ama biraz anahtar karanlık içinde gibi kalmış. Bir işten falan bir haber bekliyorsanız biraz daha zamanı var ama haberiniz gelecek arkadaşlar. O işiniz çözülecek. Burada da böyle uzak bir yerlere gitmek isteyen, böyle yanlamasına dağlara doğru bakan biri var. Sanki olduğu yerden bir anda uzaklaşmak istiyor, bir anda yok olmak istiyor, bir anda kaybolmak istiyor. Adeta çok bunaldığı bir ortamda ama her şeyi yoluna koyarak yapacak bunları. Gidecek bakın. Olduğu yerden belki il değiştirmek istiyor, ev değiştirmek istiyor, belki başka bir ortam istiyor, belki çalıştığı ortamdan bunu yapacak ama hırsına yenilmeden sağlam adımlarla yapacak sevgili arkadaşım. Evet sevgili dostlarım, burada da Bir N harfi çıkmış sevgili dostlarım. N harfi var ve E harfi var arkadaşlar. Yani burada iki kişi yan yana gelecek, bir konuşma yapacaklar. Yolda karşılaşacaklar belki, bilmiyorum ama bu konuşmayı da böyle bir olayı aydınlatacaklar. Bir sorunu çözecekler adeta sevgili dostlarım bunlar. Evet, burada da bir beyaz güvercininiz var. Ama beyaz güvercin bir dalın üstüne konmuş arkadaşlar. Size gelecek bir haber biraz sanki böyle bekletiliyor gibi adeta. Yani zamanı gelmemiş gibi bir haberiniz gelecek ama biraz daha bekletilen bir haber bu. Ama geldiğinde çok mutlu olacaksınız. Yani sanki ya da bekliyorsunuz bu haberi. Artık bunaldım, sıkıldım, bu haber gelsin diyorsunuz. Böyle bir haber. Beyaz güvercininiz artık oluşmuş, yola çıkıyor. Bu istediğiniz olacak. Ne istiyorsanız olacak bu sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da size sevgisini göstermek isteyen, aşkını ispatlamak isteyen biri var. Elinde bir demet çiçekle karşınıza biri çıkacak arkadaşlar. Sizden vazgeçmiyor. Siz ne kadar istemiyorum deseniz de bakın burada çıkmış, burada çıkmış. Sürekli etrafınızda gözlem altında tutuyor. Sizden vazgeçmiyor. Vazgeçmeyecek de bu sizi seviyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.